Gariban insanıma. Size telefonlar geliyor. Bilmem ne alacak şirketinden arıyorum. Bilmem ne alacak takibi hukuk bürosundan arıyorum. Ekrem Bey, 80 bin lira kredi kartı borcunuz var. Bankadan biz bu borcu devraldık. Kaç para ödeyeceksiniz? İcra takibine başlıyoruz. Size bu telefonlar geldiğinde yapmanız gereken birinci adım: hiç umursamayın, korkmayın. Derin nefes alın, sakin kalın. İki, param yok hanımefendi, ödeyemem. Kapatıyorum telefonu. Tekrar arayacaklar. Aradılar mı? 80 bin lira borcunuz mu var? Ne koparırsa kar kafasıyla çalışıyorlar onlar. Üzerime kayıtlı mal yok, maaşım yok, işsizim. Neye haciz koyuyorsan koy. Borç mu? Kapatırım. 10 bin lira param var. 10 bin lirayı vereyim. Çok az bir para teklif edin. Hiç korkmayın. Bu dosyayı kapatalım. Ve telefonu da kapatın. Onlar düşünsün. İnanın o 10 bin lirayı bile kabul edecekler. Unutmayınız. 80 bin lira borcu olan 70 bin lira vereyim kapatın. Borç bulur öderim. Sakın demeyin. Serin kanlı olun. Çok az bir para teklif edin. Üzerime hiçbir şey yok. Ne istiyorsanız yapın diye resti çekin. Mutlaka kazanacaksınız. Hayır demek erdemdir. Unutmayın. Hayatınızda kaliteli evetlere yer açmak için zamanı geldiğinde, gerektiğinde hayır demesini öğrenin. Korkmayın. Çok az parayı teklif edin. O icra takibi yapanlar da otursun onlar düşünsünler. O parayı alıp başlarının çaresine baksınlar.